Babatorik.
Süper Lig'de haftanın en önemli maçında Beşiktaş'la Trabzonspor karşılaşıyor. İki takıma da bakacak olursak özellikle Beşiktaş'ın e, yani Fenerbahçe karşısında aldığı mağlubiyet, bunun yanında tabii Beli'nin kırmızı kartı da söz konusu. Bu moraller bozuk zaten, e, açıkçası ligde gelinen konum, yani şöyle, yani maçta kaybedebilirsiniz ama e, özellikle futbol anlamında da hiçbir artı sahaya konamaması Beşiktaş taraftarını üzüyor. Beşiktaş'ın e, görüntüsü hakikaten iyi değil. Trabzon cephesinde de Trabzon ligde e, istenilen seviyeye gelememişti ama Kasımpaşa karşısında bir galibiyet elde ettiler. Hani Trabzon ligin az gol atan takımlarından bir tanesi ama az yiyerek zaten ligi e, ligde e, bu on iki puanı toplamış. En azından görüntü bu. Yani Kasımpaşa maçında da yani maç bir sıfır bitti ama inanılmaz goller kaçırdılar. Maç çok rahat, e, çok daha net skorlara gidebilirdi. Bu e, onlar açısından bir moral bence. Çünkü e, onlar iyi oynayarak geliyorlar Beşiktaş karşısında. Beşiktaş ise e, açıkçası kötü oynayarak çıkacak bu maça. Yani kötü oynadığı haftaların ardından çıkacak. En son görüntülerde yani daha böyle formda bir Trabzonspor söz konusu. Ama tabii ki iç sahada olması Beşiktaş için bir avantaj. Beşiktaş her zaman bu avantajı genelde e, yani son yıllarda biraz bu anlamda bir detay hani geçmek lazım. Hani çok kullanamıyor Beşiktaş. Çok böyle e, iç sahayı e, hep kazan, mesela hep e, yani bunu bir, e, bir gelenek haline kazanmayı, iç sahadaki kazanmayı bir gelenek haline bir türlü getiremedi. Bir türlü seriler yakalayamadı. Yani zor ve kritik haftalar Beşiktaş açısından, çünkü çok erken ligde kopabilir. Yani şu anki görüntü zaten pek iç açıcı değil. Hani alınacak böyle bir mağlubiyet e, hem e, yönetim açısından işleri zorlaştırır, hem teknik heyet açısından taraftarla aralarındaki ilişkiyi söyleyerek söylüyorum, kastederek söylüyorum. E, o yüzden biraz sıkıntılı olur. E, ben bu maçta hani e, ne olursa olsun Beşiktaş'ın kazanacağını düşünüyorum. Çünkü Beşiktaş'ın kazanmaya ihtiyacı var. Ben iç sahada e, oynayan Beşiktaş'ın Trabzon karşısında galibiyeti alabileceğini düşünüyorum. E, alt üst tercihinden burada uzak durup Beşiktaş galibiyeti benim sizlere tavsiyem.